Bugünkü videomuzda da sizlere duanın öneminden bahsetmek istiyorum. Gerçekten dua hayatımızın çok önemli bir noktasında yer alıyor. Hani Hazreti Ali buyuruyor ya, duada sakın usanıp üzülmeyin. Duada ısrarcı olun. Dua ile yürüyen hayatta yolda kalmaz buyuruyor ya. Yine Hazreti Ömer'den bir misal vermek istiyorum. Hazreti Ömer Efendimiz, ben ısrarla ısrarla dua edip Allah'tan alamayan hiç kimseyi görmedim. Evet, bunları ne için söyledim? Gerçekten eğer samimiysek, istediğimizde Allah ve Resulüne uygun çerçevedeyse isteğimiz, ısrarla, hiç bıkmadan, hiç usanmadan Allah'a yalvarmalıyız. Allah'a dua etmeliyiz. Ya Rabbi, ne olur ya Rabbi ikram eyle ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi bunu nasip eyle ya Rabbi dediğimiz zaman Allah muhakkak o isteğimizi ne yapacak? Bizlere verecektir. O yüzden duanın önemi hayatımızda gerçekten çok önemlidir. İnşallah güzel şeyler isteyelim. Mesela bir misal daha verip videomuzu kapatıyorum. Bir çocuk gelse ve sizden 1 lira istese. Bugün 1 lira bizim için nedir? Hemen hemen çok az bir paradır. Ona mutlaka veririz. Bizim istediklerimiz de işte Allah'ın katında o 1 lira gibi. Belki daha da az. Belki daha da az yani. O yüzden ısrarla isteyeceğiz Mevla Teala Hazretlerinden. Bir de mesela bir çocuk geldi. Dedi ki bana 10 lira verir misin? Biz ona ne yaparız? Ya hadi şu an müsait değilim git deriz. Vermeyiz. Ama ısrarla iste, ne olur amcacığım ya. Çok açım amca. Ne olur ya. İşte ne olur ya. Hadi hocam ya. Bir 10 lira ya ne olur filan dese ne yaparız? Yani bakarız yüreğimiz incinir. Israrla istediği için tatlı bir şekilde onu kırmadan ona veririz. Aynı Mevlamız da böyle. Hiç incitmeden, kırmadan, ısrarla ve istikamet üzere Mevla Teala'dan istememiz lazım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.